Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün RAFAEL oynayacağım abi. Geçen el denedik. Başaramadık. Sol lane gönderdiler. Altın lane'e gönderdiler beni. Altın lane'inde karşıma Johnson'la ne vardı? YSS vardı. Adamlar benim içimden geçti, içimden. Ben de hiçbir şey yapamadım. Zaten los aldık. Ormancımız salaktı. Efe ile girdik. Bu RAFAEL çarını bana çektirmek için tacizde bulunan Enes'e buradan kınıyorum. Ama bu video onun için. <laughs> Bak yorumda yazarsın artık. Benim sayemde izliyorsunuz video falan yaparsın artık. Neyse abi maç başlasın artık ya. Geçen ay çok zorlandım ya. Tek başıma oynadım. Tek başına da oynanmaz bu çar ya. Ha, yanımda adamlar silah aldı. Desteği de sevmem ama mecbur abi, ne yapacağız? Kostüm de yanıyor ama ya. Oynamadığım çarların hepsinde güzel güzel kostümler var abi. Oynasam olmaz. Gel kardeşim. Vurduk ona. Dalga geçmeyi fark ettim bilmeyeceğim ne olduğunu. Aa, şu an dalga geçmemiz mi falan lazımdı ya. Tak. Uuu, iki level olmadığımız için tokatlandık. Bir yarı can aldık tanktan. Tank şu an yarı can. İyi abi. Şunları biraz heyecanlandıralım. Benim acilen 2 level olmam lazım. O şu an menzile bak abi ya. Şu an şunun menziline bak. Tak. Oo, güzel vurdum. Çok güzel abi. Gel gel şunu alalım gel. Gank yedik abi, başaramadık, beceremedik. Ama kötü değiliz abi. ADC'miz ölmedi derken ölmedi. Covid-19. Covid-19 geliyor. Covid-19 hiçbir şey yapamadı. Lancelot. Güzel oynadı oraya. Helal olsun. ADC'miz. ADC neredesin? ADC. Hoppa. Tak. Tak. Asist. Asist aslanım. Bunların hepsi asist.
Verdim hızı. Çok güzel. Kardeşim Rafael misin ya? Kardeşim Rafael misin ya? Şunlara biraz cam basalım. Hop. Covid-19. Mit misin lan sen? Covid-19 mit. Tehlikeli bir mit. Şuradan bir tur hop. Şöyle hop Dodge mekanik. Dodge aslanım bunlar hepsi. Dodge. Kalkan aldı ya. Canım olsa hop şuna biraz can basalım. Biz de avantajlıyız ya. Ben can basıyorum sürekli. Tuttum. Tuttum. Geçmiş olsun kardeşim. Yatırdık. Yok etme ya. Direkt yok ettik. Şu an şey gelmedi sürece hiçbir sıkıntımız yok. Of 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 of. Bizim adamlar çok üstümüze oynuyor ya. Bu kadar da olmaz abi. Bu kadar da olmaz şimdi. Şunu aldık. Hiç olmadı hız basarız. Bakın işte bunda totem sistemi olsa gidersin oraya totem atarsın ve adam bize gank atamaz. Ama işte o olmadığından dolayı çok kolay gank yiyebiliyorsun. Bu oyunda totem sistemi olsa çok güzel olabilir. Daha, daha güzel olabilir. Oyun oynanabilir hale gelebilir. Adamlar hop kaplumbağayı çaldırdık. Şuna hop. Kabile sen hiçbir şey yapamazsın ki ona. Hop. Şuna hop bir tane. Oo, fiskesini aldık, güzel. Carmilla kardeşim. Tamam abi. <laughs> Lafımızı yedik hop. Hız verdik adama. Kaçar o herhalde. Biz öldük. Tank hiç ölmedi ama adamlar bize çok oynuyor ya. Adamlar gözünü açıyor hop bizim buradalar. Gözünü açıyorlar hop bizim buradalar. ADC'yi iyi kastırdık ama öyle güzel bir nokta da var. 2700 iyi kastı yani. O ADC'yi koruruz yani. O adam vurur. Wesley Main tek atacak şimdi onlara. Şuradan hop. Şu. Çok güzel abi. Sen adam çok güzel yerde şey yaptı. Orta kuleye yıktı. Helcurt iyi oynuyor abi.
Helkurt bize dönmeyecek. Bizim Efe Helkurt'lerle uğraşıyor. Efe, Efe, Efe. Efe aferin lan Efe. Adamsın lan Efe. Biz de buradan kule açtık. Sen buradan ittir. Ben biraz şey yapayım. Helkurt öldü. Sana biraz o burada. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Abi şu an oyun bizde abi. Bir sıkıntı olmazsa oyun bizde. Kayn çıkayım bence ya. Kayn çıkmak daha mantıklı. Yorum, yine formlu ya. Efe aslanım Efe ya. 5-0-1. Kardeşim abonemizle oynayıp da taşınmadım demem ya. Efe taşıyor maşallah. Ha, bize geliyor şu an. Bak bak bak. Tutacağım şimdi burada. Tuttum. Tuttum. Aa, tutamadım. Efe, Efe, Efe. Efe, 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 Efe. Bak tutacağım. Gel lan buraya. Midi açmamız lazım ya. Görüş almamız lazım cidden. O. Tuttum. Adam benimle oynamadı. Oynasaydı keserdik onların ikisini de. <sighs> Benimle oynasaydın güzel olurdu. Lo'yu kaçış mekaniği olmadan dolayı çok rahat en kötü fiskesini alırdık onun orada. Yani iyi olurdu. Efe'nin yanına gidelim. Efe ile biraz bir plays yapalım onlara. Efe aslanım ya. Yap şu hareketini. Aslanım Efe. Efe şamarlıyor şu an. Gel bakayım şuna. Hop hop. Sen bir yavaşla, yavaşla. Aha, Efe gel gel. Hoppa. Şunlara bir can verdik. Efe o kadar düşmüş ki adamı. Adam çerez niyetine eriyor ya. Çerez gibi eriyor. Kaşar peyniri gibi. Bak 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 bak. Gel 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 gel.
Dırım. Ben şu an hata yapıyorum aslında önden giderek. Yani direkt onu hop tuttum. Çok güzel. İyi işte böyle. Kolaydı. ADC kastacağız abi. Bak buradan geliyor şu an. Hop. ADC'yi öldürtmedik orada. ADC için kendimizi feda edecek. Evet, support veya tank oynuyorsanız ADC için kendinizi feda edeceksiniz abi. Başka bir anlamı yok. Bilerek geçtim orada. Adamı arkada bıraktım. O stun yemesin. Arkadan vursun. Aferin. Hadi, hadi be Efe. Hadi Efe. Aferin aslanım. O kaplumbağayı da çaldırmasan iyiydi. Adam çarpatmadan ultisini orada kullansaydı hiç olmadı. Kaplumbağası olurdu. Keserdi. Garip kolay. Hop şunu şuradan. Abi Kayn çıkıyorum çünkü daha çok can basmak istiyorum. Kayn çıkınca daha çok can basıyor. Can, yenileme etkilerini arttırıyor veya daha çok bak. Şuna tak. Şu an gene beni, gene ben. Tamam, ben buradan kaçarım. Çok güzel abi. ADC ölmüş ya, sıkıntı bu. Bu sıkıntı, o zaman geri yapacağız abi. Ben Efe'nin yanına gideyim, Efe'yi kastırayım. Zaten 11-0-1 oynuyor ya. Efe taşımacılık yapıyor. Mid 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 go mid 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 go mid seri. Verdim hızı. Verdim hızı kardeşim. Kardeşim verdim hızı. Sıkıştır şuradan. Tuttum. Hop. Kaçtık. Efe'yi de parçalayacaklar. Efe ölme kardeşim. Efe geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Efe ölme kardeşim bak, senin ölmemen için her şeyi yapıyoruz burada bak. O beni kesemez herhalde ya. Doşlarım herhalde bak burada. ADC kardeşim ben de. Bak kaçamaz.
Bence burada. Evet, oradan kaçmış. Ultisini aldık. Şu an iyi oynuyoruz abi. Şu an güzel. Toparlıyoruz oyunu. Efe öldürtmemeye çalışıyorum. <laughs> Efe ölümsüz bitirsin. Geçen daha deminki yerde mesela biraz uğraştık onun ölmemesi için. Efe ölme aslanım Heros. Kill alalım arada ya. Arada kill alalım. Go go Lord, go Lord. Lord'a saldır kardeşim. Lord'a, Lord, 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 Lord. Lord'a saldıraydınız iyiydi. Aa, YouTube abone olun. Kardeşim şey videosu da çekmedik demezsiniz artık. Rafael. Verdim coşkuyu. Öldük abi. Tatar Ramazan gibi oraya girmenin bir anlamı yoktu ama Efe ölme aslanım. Efe sen ölmeyeceksin bu maç bak. Bütün şeylerimi sana veriyorum bak. Bütün şansımı sana aktarıyorum ölmemen için. Lord. Lord kardeşim Lord. Lord var. ADC Lord var kardeşim. Lan Kıyasın ölmüş Efe onu. Efe ölürsün onunla. Efe ölürsün kardeşimi. Efe kesti lan. Yani gerçek hasarı var. İyi hasar vuruyor. Şu an Lord yapmamız lazım abi. Lord'a saldırmamız lazım. ADC Do Lord. Başka bir şey yok. Bayağı esin. <laughs> Efe çıldırtma mod. Lord, Lord, Lord'a saldır. Bak. Lord'a saldırın kardeşim. Kıçımın YouTuber'ı. Kardeşim sen bir baksana dalgana. Yani red alma artık. Bak biz burada ne için uğraşıyoruz? Adam gelecek çalacak. Ben görüş veriyorum. Tamam çarpını attırdım. Her şey bir planın içindeydi. Gittik çarpımızı attık. Buraya girecek o.
Verdim hızı Efe. Efe. Efe ölme. Çok iyi be. Merve yalan oldu. <laughs> Kardeşim. Kıçımın YouTuber'ı. Efe ölme lan. Efe kırarım bak. Ölüyordun bak. Efe ağır taşıdı ya. Efe bir beğenmemiz var be. Bir beğenmemiz var. Rafael videomuz da böyle oldu. 16-08 oynamazsın be Efe. 16-08'de oynamazsın. Neyse abi. Enes bu video senin içindir, Rafael istiyordun. Videoyu beğendiyseniz bir abone olun, bir like atın. Sevindirin abi bizi. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.